Murat abi gel maç yapalım.
Lan okuldan kaçmak için küçük değil misin sen?
Kaçmadım ki, öğretmen hastaymış. İzin verdiler. Ben de gideceğim birazdan. Hangi takım alıyorsun?
E Barça.
Ben de Real Madrid alıyorum o zaman.
Gençler kalkın bakalım, hadi kalkın, geçin şöyle.
Gençler geçin bakalım şöyle bir üstünüzü başınızı bir arayalım.
Hadi.
Gel böyle.
Abilerinizi dinleyin hadi.
Gelin böyle. Oğlum bu ne?
Bilmem.
Komiserim. Böyle bir şey bulduk ama.
Tamamdır. Alın arkadaşı.
Bir dakika ya, ne oluyor? Abi benim değil o. Ya vallahi benim değil. Ağzıma bile sürmem öyle bir şey ben.
Tamam oğlum, sakin ol, korkma. Bir iki soru soracağız sana. Götürün.
Polis abi yemin ediyorum bak.
Götürün.
Çantan nerede senin?
Dağılın hadi. Geçin yerlerinize. Alın götürün hadi.
Havada bulut yok, bu ne dumandır. Mahallede ölüm yok, bu ne figandır. Şu Yemen elleri ne de yamandır. Burası huştur, yolu yokuştur. Giden gelmiyor, acep ne iştir. Efendim? Evet, buyurun benim. Evet, annesi benim, buyurun. Ne? Ne uyuşturucusu ya? Benim oğlum yapmaz öyle şey. Tamam, tamam ben hemen geliyorum.
Ümran, hayırdır bir şey mi oldu?
Ya İsa'nın üzerinde uyuşturucu yakalamışlar, polisler almış.
Ne?
Ay ne diyorsun? Tamam biz de gelelim o zaman seninle.
Yok, ben giderim. Ya kesin bir yanlış anlaşılmadır zaten.
Ok yaydan çıktı çıkıyor dedem. Sonunda gideceğim Birleşmiş Milletler'e, basacağım G8 zirvesini. Tüküreceğim böyle teker teker suratlarına tüküreceğim. Diyeceğim insan mısınız lan siz? Adam mısınız, insan mısınız diyeceğim lan. Siz canisiniz diyeceğim lan.
Alo baba.
Taş Kafa. İsa'nın başı belaya girmiş. Ümran şimdi çıktı. Sen bir ara bir sor neredeyse ilgilen. Yalnız bırakma.
Emredersiniz baba.
Bunların... Lan! Taş Kafa! Oğlum nereye gidiyorsun? Alo! O nasıl bir depar lan?
Ümran Hanım.
Taş Kafa Bey.
Ne oldu ya?
Bilmiyorum ki, bana da hiçbir şey anlatmıyorlar. Cebinde hap mı bulmuşlar öyle bir şey ya.
Tamam sakin olun, ben konuşacağım şimdi onlarla.
Tamam.
Anne.
Oğlum.
Anne.
Amirim. Ben bu çocuğu tanırım. Asla böyle işlere bulaşacak bir çocuk değil.
Vallahi bilmiyoruz. Bu aralar her okulda çıkıyor.
Ne olacak şimdi?
Çocuk mahkemesine.
Ya sen dalga mı geçiyorsun bizle ya?
Yapacak bir şey yok.
Amirim, yani lütfen.
Taş Kafa abi, vallahi ben yapmadım. Ben almadım. Ne olduğunu bile bilmiyorum.
Tamam oğlum, sakin ol. Bir şey yok, sakin ol.
Acaba Sema Hanım'ı mı arasak?
Ben aradım, merak etmeyin.
Hapishaneye atacaklar beni.
Hadi gidelim bakalım.
Ne olur götürmeyin çocuğumu memur bey.
Aradığınız çocuk bu. İsa'nın bir suçu yok. Size her şeyi anlatacak değil mi?
Evet abi. İsa'nın cebine ben koydum.
Hey! Bana bak, öldürürüm ben seni ha. Yapılacak şey mi bu be?
Bunu sen mi koydun cebine?
Evet abi, ben koydum.
Sen gel bakalım.
Allah sizden razı olsun Sema Hanım.
Sağ ol Taş Kafa abi.
Tamam oğlum. Geçti bitti. Bir şey yok, tamam.
Ümran Hanım siz artık evinize gidin.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz. Bu işin tadı iyice kaçmaya başladı Taş Kafa. Bu illet yanımıza, yöremize kadar geldi.
Aynen vallahi. Bir el çaresine bakmak lazım canlar yanmadan.
Hadi gidelim.